Merhaba arkadaşlar, birçok taraftar Ajax Beşiktaş maç özetini merakla bekliyordu. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Ajax Beşiktaş maç özetine geçersek, dakika 10'da direkten dönen top. Kenan'ın pasında ceza sahası içinin sağ çaprazında topla buluşan Batuşyan'ın yaptığı vuruşta top direkten döndü. Dakika 17'de gol geldi. Ajax golü attı. Sol kanattan çalımlarla ceza sahasına giren Tadic pasını Berguşi'ye aktardı ve Berguiş yaptığı düzgün vuruşta topu ağlara gönderdi. Dakika 34'te Martinez'in ceza sahamıza gönderdiği uzun topta Ersin kalesinden çıktı ve topu kontrol etti. 38. dakikada Ajax ikinci gole çok yaklaştı ancak üstünden 5 dakika sonra yani dakika 43'te ise gol geldi. Berguş'un sağ kanattan yaptığı ortada ceza sahasına vuruşunda yapan Haller topu ağlarımıza gönderdi ve durum 2-0 oldu. İlk yarı 2-0 bitti. İkinci yarıda ise gol iptal sayıldı. 62. dakikada Kenan Karaman topu ağlara gönderdi. Gol öncesinde Kenan'ın rakibine faul yaptığı gerekçesiyle gol geçersiz sayıldı. 63'te ise sarı kart geldi. Beşiktaş yardımcı antrenörü Murat Şahin'e itirazları sonucu sarı kart gördü. Ve dakika 69'da sol kanattan Tadic'in yaptığı ortada Haller kale önüne vuruşunu yaptı. Ersin'in kalesini terk ettiği pozisyonda top üstten dışarı çıktı. Ve maç bu şekilde bitti. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.